Şimdi liderlerle ilgili diyorsunuz ki ben üç lideri kendime örnek aldım. Bülent Ecevit'in mütevazılığını ve aydın kişiliğini, Erdal İnönü'nün insanlığını, demokrat tutumunu, Turgut Özal'ın pratik çözümlerini, varlık ve bereket anlayışını, bu üç büyük siyasetçiden öğrendiklerim siyasi hayatımdaki ilkelerim oldu. Süleyman Demirel'in bir sözü ise hayatımı değiştirmeye yetti.
Ya.
Neydi bu?
<sighs> Müthiş bir şey o. 1994 seçimleriydi. Belediye başkan adayı oldum. Karşımda Gülay Ata hanımefendi vardı Anavatan Partisi'nin. 0,9 puanla, 1 puan bile değil, 0,9 puanla 350 oyla seçimi kaybettim. Şişli Belediye Başkanlığı. 94. Bunun üzerine sevgili Okan, seçim başarısızlığı fakirliktir. Fakirin sahibi olmaz. Gece saat 12'de davul zurna bizde çalıyor. Davul zurna herkes oynuyor. Saat 2.30'da biz 350 oyla kaybettik. O davul zurna gitti abi. Kaldı tek başımıza.
Ya.
Geldim eve. Ağladım, ağladım, ağladım. 3 gün dışarı çıkmadım. Lanet olsun dedim. Sonra kütüphanede bir kitap kulağıma, gözüme takıldı. Süleyman Demirel. Kalkınma ve Demokrasi. Bakarken kitaba bir yerde baktım şu yazıyor. Demokrasiye inananlar seçim sandığına küsmez. Dedim ki laf bu laf. Bak nasıl bir demokrasiye inananlar seçim sandığına küsmez.
Evet, doğru. Çok.
Onun için baba 7 defa 6 defa gitti, 7 defa geldi ve ben dedim ki yani bu millet bana oy verdi kardeşim. 350 oyla kaybettiğimize göre bunda da bir hikmet vardır. 5 sene boyunca bakın hiç durmadım. 94'ten 99'a kadar 5 sene boyunca çalmadığım kapı, sıkmadığım el kalmadı. 5 sene boyunca yoğun bir çalışma yaptım ve o 5 yılın sonunda 2099'da geldim ve büyük bir farkla seçimi aldım ve 3 dönem 5 sene, 10 sene değil 15 sene Şişli'yi yurttaşların büyük bir desteğiyle yönettim.
Bir yine notlarım dışında bir soru. Bu siyasi profillerden bahsediyoruz. Sonra dönüp bugünümüze bakıyoruz. Acaba diğer ülkelerdeki gibi Amerika Birleşik Devletleri ya da kıta Avrupası ülkeleri gibi bizde de iktidar 4 senede bir, 5 senede bir farklı partilerin eline geçse, bir o gelse, bir öbürü gelse, Türkiye'deki siyasi iklim daha mı farklı olur?
Şöyle,
Ya bu kadar safça soruyorum soruyu ki çünkü yine de anlamlı olduğunu düşünüyorum.
yok estağfurullah yok, şöyle bir kere demokrasi anlayışını değiştirmek lazım. Siyasi partiler kanunu değiştirmek lazım. Seçim sistemini değiştirmek lazım. Bakın burada Burada Schröder'e örnek vermek lazım. Almanya Başbakanı Schröder, tanıştık, şeyimiz oldu. Almanya'nın başbakanıydı ve başbakanken erken seçim istediler ve bir eyalette erken seçime gitti. Kendi partisi SPD %33 aldı. Hristiyan Demokratlar da 34 aldı. Bir puanla o eyaleti kaybetti. Bir puan. Bir puan yani. 3 milletvekili arada var. Dedi ki ben bu eyalette bir puanla kaybettiğime göre bütün ülkede seçim istiyorum dedi ve seçimi öne aldı. Seçim oldu. Seçim oldu. Hristiyan Demokratlar 36 aldı. Hristiyan Demokrat 36 aldı. Sosyal Demokratlar da 34 aldı. 2 puan fark oldu. SPD ile Hristiyan Demokratlarla Alman Sosyal Demokratları koalisyon ortağı oldu. O dedi ki Schröder, Almanya'da başbakanlık yapan bir adam dedi, parlamentonun arka sıralarında oturmaz ve SPD'nin genel başkanlığına istifa etti. Partisi koalisyonda, ona rağmen istifa etti. Ondan sonra SPD'nin başına Müteferrik diye bir adam geldi. Müteferrik dolaştı, bir sene oldu, dedi ki halk beni seviyor ama politika bana göre değil, ayrıldı. Ondan sonra Kurt Beck diye bir adam geldi. 2 sene o devam etti, dedi ki evet yani ben genel başkanlık başka bir şey yapamadı ve ayrıldı. Ondan sonra Gabriel geldi. Gabriel geldi. Dışişleri Bakanı oldu. Sonra SPD'nin genel başkanı oldu. 3 sene sonra dedi ki hayır bana göre değil. Ondan sonra Martin Schulz geldi. Avrupa Birliği'nde Sosyalist Enternasyonel Grubun başkanıydı. SPD'nin genel başkanı oldu. O da 4 sene kaldı, dedi ki başarı yok. Merkel devam ediyor bu arada ve 10 sene içerisinde SPD'den 6 tane genel başkan değişti. Sistem bunu gerektiriyor. Biraz daha devam edelim. İngiltere'de Boris'ten önceki başbakan 0.10'da 1 puanla seçimi kaybetti ve istifa etti. İstifa etti. Yani demokrasi kültürünün Türkiye'ye gelmesi lazım. Seçim kanunu ve siyasi partiler kanunun mutlaka değişmesi lazım. Bu değişmediği süre içerisinde asla muvaffak olamazsınız. Bakın biz Türkiye Değişim Partisi'nde öyle bir çalışma yaptık ki genel başkan iki genel seçim partisini iktidara taşıyamıyorsa otomatikman görevi bırakıyor. Evet. Yani iki genel seçim ben parti iktidara taşıyamazsam görevi bırakıyorum. Nasıl bırakıyorum? TÜZÜ'ye biz bunu yazdık. Ya aman işte gel seni millet tekrar, öyle bir şey yok. İki genel seçim parti iktidara taşıyamazsam ben görevi bırakacağım. Bir başka şey şu. Genel başkanı 1000 küsür delegenin seçmesi doğru değil. Genel başkanı partiye kayıtlı üyelerin seçmesi lazım. Bizim partimizde genel başkanı partiye kayıtlı binlerce üye seçecek. İnşallah ileride milyonlarca üyemiz olacak ve milyonlarca üye seçecek. Bir genel başkanı, Türkiye'nin kaderiyle oynayacak olan genel başkanın Türkiye'nin kaderini 1000 kişiye bırakabilir misiniz siz? Onun için biz diyoruz ki Türkiye Değişim Partisi'nde genel başkanı delegeler seçmeyecek, genel başkanı partiye kayıtlı üyeler seçecek.
İlçe başkanlarını delegeler seçmeyecek. İlçe başkanlarını da partiye kayıtlı üyeler seçecek. Onun için siz partinizi demokratik yaparsanız, ülkede siyasi partiler kanunu ve seçim sistemini çıkarırsanız, herkese eşit haklar uygularsanız bunları konuşmayız. Ama şu anda siyasi partiler kanunu çıkmamış vaziyette. Şu anda millete çalışanlar seçilmiyor. Genel başkana yağ çekenler milletvekili oluyor. İktidar, genel merkez yöneticilerine yakın olanlar belediye başkanı oluyor. Bilgi, beceri ve yeteneklere bakılmıyor. Onun için bütün partiler için hani söylüyorum ve bir şey söyleyeyim.
Bütün partiler hakkında söylüyorsunuz değil mi?
Ankara'da şu anda tek parti var. Evet. Tek parti var.
Hangi parti bu?
Bütün partiler aynı.
Ha.
Bütün partiler aynı. Bütün partiler aynı. Ankara'daki bütün partiler muhalefette, iktidarı da aynı. Lidere bağlı demokrasi var. Halka bağlı bir demokrasi yok. Bugün Ankara'daki partilerin tamamı aynı. Bugün Türkiye'nin kurulan en demokratik partisi kim biliyor musunuz? Türkiye Değişim Partisi. Biz çünkü başından kurallarımızı koyuyoruz. Bizde lidere bağlı bir parti yok. Bizde halka bağlı parti var. Mustafa Sarıgül olmasa da Türkiye Değişim Partisi devam eder gider. Çünkü biz kurullarımızla, sistemimizle Türkiye'nin en demokratik kitle partisi. Çünkü bizim anayasamız bu. Biz anayasamızı yazarken, partinin tüzüğünü, programını yazarken ona göre belirledik ve biz Türkiye'nin en demokratik kitle partisiyiz. Ben diyorum arkadaşlara, bana yakın olmayın. Millete yakın olun, vatandaşa yakın olun. Bana yakın olmanız size bir şey sağlamaz. Ben size görev veririm, üye yaparım. Ama yarın seçilmeniz bana ait olan bir şey değil.